Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akvaryuma geldik. Biliyorsunuz ki bir önceki videoda kola patlatmıştık ve bugün size üç tane üç tane deniz canlısına dokunma challenge yapacağız arkadaşlar. İlk önce bir akvaryuma gidelim. Şu anda otoparktayız böyle. O zaman akra, akvaryumda görüşürüz. Arkadaşlar burada bir tane ağız var. Şimdi göstereceğim size. Bakın böyle. Ağız var burada. Birazdan da akvaryuma gireceğiz. Ağız var burada. Bir de Aras var burada. Şimdi arkadaşlar akvaryuma gireceğiz ama ilk önce burada da bir tane. Burada da balıklar var. Aras da bakıyor. Birazdan içeri gireceğiz. Bu taraftaymış arkadaşlar. Öyle. Arkadaşlar şu anda içerideyiz. Burada hayvanlar var. Bakın. Balıklar. Gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar burada keşiş yengeci varmış. Köşedeki keşiş yengeci. Gördünüz mü? Minnacık yani. Keşiş yengeciymiş şu köşedeki. Burada da utangaç yengeç var. Bakın gördünüz mü? İşte bu yengeç. Hiçbir yengece benzemiyor ama taş gibi olmuş. Arkadaşlar burada un unicorn balığı varmış. Şurada yüzüyor. Hiç unicorn'a benzemiyor. Arkadaşlar burada da ne balığı varmış bakalım. Gümüş ay balıklarıymış bunlar. Gümüş ay balıkları. Arkadaşlar burada da köpek balığı var. Ağzına bak. Köpek balığı. Ama gerçek değil tabii ki de heykel. Burada neler varmış? Köpek balığı. Bakın arkadaşlar. İşte burada da köpek balığı. Arkadaşlar bu hemşire köpek balığıymış. Arkadaşlar burada da inek burunlu vatoz var. Arkadaşlar bu da galiba kum kaplan köpek balığı. Ha bu kum kaplan. İşte köpek balıkları işte arkadaşlar. Köpek balığı yumurtaları şunlar. Burada da var. Köpek balığı yumurtaları.
Ay ne biçim yumurtaymış.
Arkadaşlar burada da oyun var galiba. Türkiye olalım. Aha.
Balığınızı seçin.
Neyimizi? Ha, yardımcımızı diyor. Kum kaplanlı köpek balığı.
Balığınızı seçin.
Neyimizi?
İşte kum kaplanı köpek balığı geliyor.
Aa, kum kaplan köpek balığıymış bu.
Hadi şimdi yanına gidelim ve onu daha yakından tanıyalım.
Ha kesin kesin ölelim mi? Ölmemizi mi istiyorsun lan? Ben gidiyorum. Arkadaşlar burada da köpek balığının ağzına oturuyor. La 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 la. Arkadaşlar bunlar da lahoz balığıymış. Lahozlar. Lahoz. Tipe bak. Nasıl? Burada da su akıyor. Acaba içinde balık var mıdır? Arkadaşlar burada da işte balıklar var. Köpek balığının yanı arkadaşlar burada da mersin balıkları varmış. Burada mersin balıkları var. Böyle. Burada da arkadaşlar burada da hayalet kedi balığı varmış. Bakın şunlar içi de görünüyor. Böyle. Arkadaşlar birazdan da vatoz besleyeceğiz. Arkadaşlar bakın. Bunlar ne? Bunlar ne ben de anlamadım. Arkadaşlar burada ise bunlar var. Ne balığıymış? Ee, oha çok güzel. Nerede yazıyor? Aa, bulamadım nerede yazdığını ama. Burada oha ıstakozlar var. Çok büyük ıstakozlar var. Böyle.
Arda onu çekmek yasak olabilir.
Arkadaşlar burada da yılan balığı var. Yılan balığı mı? Anlamadım. Ama yukarı çıktı. Yerde de bir tane yatıyor. Yerde de böyle var. Bir tane de havada var. Arkadaşlar burada da böcekler var. Ya is istakoz mu? Ha, deniz böceğiymiş. İşte burada deniz böcekleri var. Denizde böcek var mıydı ya? Biraz burada da mığırı var. Bu da yılan balığına benziyor. Bakın burada var. Sonra şurada da var. Bir tane. Arkadaşlar burada Bursa tetik balığı varmış. Arkadaşlar burada da minicik balıklar varmış. İsmi Azura Demsel. Domsel. Bu işte. Burada da gümüş muson balıkları varmış. Gümüş muson balıkları. Palyaço balığı. Domates palyaço balığı. Domates palyaço balığı. Çok güzel. Bakın arkadaşlar burada da pijama kardinal var. Pijama kardinal. Galiba pijama askerlerin arkadaşı. Arkadaşlar burada da aslan balığı var işte. Hani zehirli olan aslan balığı. Pasifik Okyanusu'nda yaşayan böyle zehirli. Arkadaşlar burada da kurdele balıkları varmış. Galiba derin denizlerde yaşıyor. Şu da gözü. Bu gözü. Arkadaşlar burada da müren balığı var. Dev böyle. Müren balığı. Ta havada. Müren, müren balığı. Aras gördün mü müren balığı?
Burada da balon balığı var. O şişiyor böyle. Dikenli falan oluyor. Balon balığı. Ama şiştiği hali daha çok görmek istiyorum. Arkadaşlar burada da kaplumbağalar var. Yağmur yağıyormuş. Arkadaşlar burada da küçük balıklar var.
Aras bakacak oraya.
Arkadaşlar burada da insan semenderleri var. Evet, aksolot.
Gördün mü Aras?
Meksika semenderiymiş. Burada da var. Burada siyah bir tane var. Ben en çok beyazları seviyorum.
Bak şurada da var. Bak şurada. Evet.
Burada da bir tane var. Çok güzeller. Çok çok tatlılar. Bunlar mağarada yaşıyormuş. Balıklar diyarına hoş geldiniz. Domino varmış. Dom Aha bu domino galiba. Burada domino dansel yazıyor. Aras var.
Ben sarı tutuyorum. Bak.
Arkadaşlar bakın burada da zebra müren balığı varmış. Zebraya benziyor. Arkadaşlar burada da bir tane papağan balığı var. Zehirli gibi görünüyor ama galiba değil. Al aşağıya gitti.
Hayır öyle değil. Gel.
Bana bakıyor. Tipsiz. Arkadaşlar işte tünele girdik. Havada da balıklar var. Birazdan köpek balığı tüneline doğru gideceğiz. Bakın böyle. Aa, vatoz gelmiş buraya. Ara, bak gülüyor sana. Karşıya geçti. Aa bak köpek balığı. Arkadaşlar işte köpek balığı. Elim kadar dermiş. Köpek balığı. Vatoz. Orası neresiymiş ya? Tarihi yer gibi. Arkadan da bir tane çıktı. Kafamızdan geçiyorlar daha az önce. Aa arkadaşlar bakın. Aa. Bunlar ne ya? Vatoz köpek balığı mı ne? Böyle şey mi var? Balıklar buradaydı. Şimdi sürüngenler yerine geçiyoruz. Evet, en sevdiğim. Sürüngenler yoluna girdik. Arkadaşlar burada da tarantula var.
Kuş yiyen tarantulaymış. Arkadaşlar burada Afrika salyangozu var. Arkadaşlar burada da akrep var. Ama çalıların altına saklanmış. Şu evet, yapma çimenin altında. Arkadaşlar burada da dal böceği var bakın. Şöyle küçük küçük her yerde. Buralar da yapışmış her yerdeler. Bakın dala benziyor. Ve burası boş. Daha getirmemişler. Ve kertenkele. Leopar gekkoymuş. Arkadaşlar burada da piton yılanı varmış. Böyle piton, piton yılanı.
Anne. İki.
Yavruymuş anne bu. Büyüğü çünkü daha büyük böyle. Çok kalın. Burada da kum pitonu varmış. Burada da yılanlar var. Arkadaşlar şimdi vatoz beslemeye geldik. Vatoz besleyeceğiz.
Bıraktım kırmızıya.
Arkadaşlar köpek balığı burada. Köpek balığı var burada da. Çıkıyor böyle. Dans ediyor. Dans eden kaktüs gibi. Değil mi anne? Dans ediyor. Vatoz da dans ediyor. Köpek balığı. Dans ediyor. Hepsi dans ediyor anne. Arkadaşlar üçtü ama ikiye düşürdük. Hani üç tane balık getirecektik ya. İkiye düşürdük. Vatoza değdim. Bir de şimdi balıka değeceğim. Yani besleyeceğim. Kaplumbağa da var aralarında. Bu ne biçim balık? Arkadaşlar dediğim gibi ikiye düşürdük. Vatozu vatoza değdik ve besledik. Şimdi de bu balıklarda sıra. Ama bunları biberonla besleyeceğiz vatozun aksine.
Of, bir daha iste. Ben Bak şimdi Aras, kolunu uzat, tamam mı?
Bu sefer de Aras. Arkadaşlar Aras yapacak.
Bak.
Aras'ı izleyelim.
Hadi balıklar, hadi.
Sevebilir miyim?
Çektin mi Aras'ı? Dur sen Aras'a yardım et, ben Aras'ı çekeyim.
Ve arkadaşlar görevimi tamamladım. İki tane hayvana dokundum. Ve bu videoda bitti. Ama şu an değil. <coughs> Ve şimdi arkadaşlar eve gidiyoruz. Yanlış yere gittim. Doğru yere gitmişim. Ve arkadaşlar şu anda eve doğru gidiyoruz. Sürüngenler yerine tekrardan geldim. Arkadaşlar ilk defa örümceği hareket ederken gördüm. O yüzden çekeyim dedim. Ama akrep hala yerinden kıpırdamamış. Ağ böcekleri. Kertenkele de uyuyor. Yüzüne bak. Arkadaşlar hiç buradan bakmamıştım. Az önce beslediğim vatozlara. Çok güzel. Boş. Bakın köpek balığı. Bizim e, benim işte e, beslediğim yerde köpek balığı da varmış. Uçuyorlarmış gibi. Ha, hatırlattığın için teşekkürler. Ve işte çıkış. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz.